Merhaba çocuklar, bugün sizlerle yeni bir oyun oynayacağız. Bu oyunumuz hem bir dikkat oyunu hem de bir denge ve koordinasyon oyunu. Bakın ben elime ne taktım? Elime bantla kaşık yapıştırdım. Şimdi bu kaşığımla dolu olan kaptaki mercimeklerimi boş olan kaba koyacağım. Siz tatlı kaşığı kullanabilirsiniz. Ben elim büyük diye yemek kaşığı kullandım. Ama siz tatlı kaşığı kullanabilirsiniz. Şimdi başlayalım mı? Bakalım dökmeden koyabilecek miyim? Elimin hiçbir yeri yok. Sadece kaşığı kullanmam gerekiyor. Ve biraz zor olacak sanırım. Aldım. Döküyorum. Birazcık uzaklaştıralım bence, değil mi? Uzaklaşsın biraz. Bakalım taşıyabilecek miyim? Birazcık zor alınıyor, söyleyeyim. Dökmeden götürdüm. Birkaç tane döküldü. Bunu da dökmedim. Bakın elimi hiç hareket ettirmiyorum, görüyor musunuz? Sadece kaşıkla, kolumdan destek alarak, kolumu oynatarak götürüyorum. Elimi hiç hareket ettirmiyorum. Döküldü birkaç tane. Bu şekilde oynamaya devam edebilirsiniz. Bütün kabı boşaltın bakalım. Hepsini dökmeden boşaltabilecek misiniz? Sizi seviyorum. Hoşça kalın.